Herkese merhaba. Benim ismim Selçuk Özikiz. Lefke Apa Üniversitesi Eğitim Yönetimi ve Denetimi doktora öğrencisiyim. Bugün sizlerle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti boyutunu paylaşacağım. Kıbrıs Adası Akdeniz'deki üçüncü büyük adadır. Kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtten itibaren Kıbrıslı Türkler adanın kuzeyinde, bin dokuz yüz seksen üçte kurulan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bilinen kısmında yaşamaktadırlar. Bu bölümde yaşayan Kıbrıslıların iki yüz seksen beş bin civarında bir nüfusu olduğu açıklanmaktadır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, erken tanı konulması ve erken müdahale edilmesi gereken nörogelişimsel bir bozukluktur. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite çocukluk döneminin ortak psikiyatrik bozukluğudur ve tüm dünyada popülasyonun yüzde beş ile onunu etkilediği rapor edilmiştir. Yapılan diğer çalışmalara göre ise dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nüfus dağılımının yüzde sıfır nokta dokuz ile yüzde yirmi arasında değişkenlik gösterebildiği de saptanmıştır. Ne yazık ki hatırı sayılır bir yüzdelik teşhis edilmeden ve tedavi edilmeden gizli kalmaktadır. Dikkat eksikliği, aşırı hareketlilik ve dürtüsellik, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip bireylerde görülen semptomlardır. Bir bireyde semptomlar farklı düzeylerde yer alabilmektedir. Bazı bireylerde ağırlıklı olarak dikkat eksikliği, bazılarında ağırlıklı olarak dürtüsellik ve aşırı hareketlilik gözlenebilirken, bazı bireylerde ise dikkat eksikliği, dürtüsellik ve aşırı hareketliliğin kombinasyonları izlenebilmektedir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtileri okul öncesi çağda gözlemlenmeye başlayıp ergenlik çağında şiddetlenir. Erken yetişkinlik çağında belirtilerin şiddeti azalır ancak hayat boyu devam eder. Bunun yanında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile birlikte saptanabilen komorbid okuma karşıt olma bozukluğu, öğrenme bozuklukları, davranış bozukluğu, tikler, Tourette sendromu, Asperger sendromu, bipolar bozukluklar, dil ve konuşma bozuklukları, kaygı bozukluğu, ruh hali bozuklukları yer almaktadır.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip öğrencilerin sahip olduğu bu zorluklar ve uygunsuz davranışları sosyal ve akademik ortamlarda öğretmenleri, ebeveynleri ve akranları tarafından sürekli eleştiri ve damgalamalar gibi olumsuz dönütler almaktadırlar. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip bireylerin uygunsuz davranışları, sosyal çevre tarafından bir tepki olarak icra edilen olumsuz eleştiri ve damgalamalar anlık olarak sorunları çözüyor gibi görünse de, uzun süreli olumsuz dönütlere maruz kalan D E H B bireyler, uzun vadede öz saygı sorunları yaşamalarına sebep olmaktadır. Öz saygının çevresel faktörlerle kırılması sonucunda kişi öz değerini yitirerek sosyal ortamlardaki değerini ölçemez ve özgüven sorunları ortaya çıkmaya başlar. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna ait olumsuz özelliklerin yanında olumsuz sosyal tecrübeler edinen bireyler, akademik başarısızlık, okulu bırakma, sosyal ve psikolojik sorunlarla yıkılan bir hayata sahip olurlar. İstenmedik davranışların yanında dikkat dağınıklığı nedeniyle de akademik performanslarını tam anlamıyla sergilemekte zorluk yaşamaktadırlar. Bu negatif özellikleri neticesinde baş belası, haylaz, tembel, özensiz, dikkatsiz ve öğrenemeyen sıfatlarıyla yaftalanabilir ve aileleri, öğretmenleri ya da akranları tarafından yanlış anlaşılabilirler. Duygusal, davranışsal, fiziki sağlık, eğitimsel, sosyal ilişkiler ve veya mesleki sorunları uygun olmayan tedavi ya da tedavi eksikliğinden kaynaklanabilmektedir. Doğru müdahalelerle D E H B öğrenci bireylerin başarılı olabilecekleri öngörülmektedir. Araştırmanın amacı. Bu araştırmayla dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bir farkındalık oluşturmak, okullarda uygulanan eğitim politikaları, stratejileri, gerekli prosedürlerin eklenmesini sağlamak, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip öğrenci bireylerin yüzleştiği sorun ve zorlukların anlaşılmasını sağlamaktır.
Bununla birlikte D E İ B öğrenci bireylerin etkili öğretim stratejileri ve yaklaşımlarla daha kaliteli eğitim almalarının sağlanması ve okul yöneticilerinin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile bilgilendirilmesi öğrencilerin gerekli yardım ve müdahaleleri alabilmelerini sağlamak hem de akademik yardım ekibindeki rollerini icra edebilmelerini sağlamaktır. Yöntem. Mevcut araştırmanın amacı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içinde yapılmış dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili araştırmaları, düşünce, tutum, görüş ve deneyimlerini ayrıntılı bir şekilde ele alıp inceleyerek, nasıl ve neden gibi sorular sorarak tanımlanmasına yardımcı olan nitel araştırmanın döküman analizi yöntemi kullanılarak incelemek, K K T C'deki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna sahip öğrenci bireyler için oluşturulmuş akademik koşulları incelemek, mevcut durumu ortaya koymak ve konuyla ilgili yapılacak çalışma için veri toplamaktır. Bulgular. Bozkurt, Dirik ve Üneri iki bin on yedi yılında yaptığı çalışmada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşları altı ile on bir arasında olan ilkokul çağındaki çocukların eğitim almak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her bölgesinden katıldığı birer okul seçildi. Bu okulda çalışan öğretmenlere ve çocukların velilerine anket yoluyla sorular sorularak çalışma için veri toplandı. Daha sonra çalışmaya psikiyatrik bir klinikte devam edildi. Yapılan bilimsel araştırmanın sonucunda araştırmaya dahil olan katılımcılar arasındaki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaygınlığı yüzde on iki nokta sekiz olarak saptanırken, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı konmuş çocukların yüzde yetmişinin erkek öğrencilerden oluştuğu saptanmıştır. Bununla birlikte dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu teşhisi konmuş bireylerin yüzde altmışı kombine tip, ağırlıklı olarak dikkat eksikliğine sahip olan yüzde otuz üç ve yalnızca aşırı hareketli dürtüsel öğrencilerin ise tespit edilenlerin yüzde beş virgül altısını kapsadığı bulunmuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde yapılmış ilk ve tek dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaygınlık testidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili okul öncesi ve ilköğretim öğretmenlerinin farkındalığını ölçen ilk ve tek çalışma ise Beş Kardeşler'in iki bin on yedi yılında yapmış olduğu okul öncesi ve sınıf öğretmenlerinin çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu tanımaya yönelik bilgi düzeylerinin incelenmesi çalışmasıdır.
Bu çalışma ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Güzelyurt ilçesinde bulunan okul öncesi ve ilköğretim okullarında gerçekleştirilmiştir. Çalışmaya bu ilçedeki neredeyse tüm okul öncesi ve ilköğretim öğretmenleri katılmıştır. Çalışmanın bulgularına göre dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun erken teşhisi ve erken müdahalesinin en kritik olduğu çocukluk dönemlerinde çocukların eğitiminden sorumlu olan öğretmenlerin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bilgilerinin yetersiz olduğu saptanmış, katılımcıların neredeyse tamamının dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bilgi almak istediklerini ortaya koymuştur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde orta öğretimi kapsayan dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bir ilk ve tek çalışma da iki bin on dört yılında Karayaprak tarafından yapılan orta öğretim İngiliz dili öğretmenlerinin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu farkındalığının incelenmesi çalışmasıdır. Bu bağlamda yapılan çalışma sonucunda katılımcıların neredeyse yarısının dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan haberdar olmadığının sonucuna varılmıştır. Katılımcıların yüzde seksen üçü görev öncesi ya da hizmet içi eğitimler aracılığıyla dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bilgilendirilmediklerini rapor etmiştir. Katılımcıların tamamına yakını ise dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili hiçbir araştırma yapmadıklarını ifade etmişlerdir. Bu noktada dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bilgi eksikliğinin lisans, hizmet içi eğitim programlarında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim stratejilerinde ve dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili eğitim politikasının bulunmayışı sonucuna varılmaktadır. Ayrıca okullarda uygulanması gereken teşhis, tedavi ve kontrol grubu çalışmalarının olması gerektiği gibi uygulanmadığı sonucuna da varılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.